Yankı hocam, benim bugün çok önemli bir sorum var. Nasıl zayıflayacağım? Bu yağlardan, kilolardan nasıl kurtulacağım? Hemen açıklayalım dostlar. Nasıl zayıflayacağın sorusu zaten en çok sorulan sorulardan biri. Çünkü ülkemiz fazla kilolarda, obezitede Avrupa birincisi, dünya birinciliğine doğru ne yazık ki gidiyor. Zayıflamanızın bir tek yöntemi var. Bir tek ana prensibi var. Kalori açığı. Altını çiziyorum. Zayıflamak için kalori açığı şart. Kalori açığı demek yediğiniz harcadığınızdan daha az olacak demek. Yediğiniz harcadığınızdan daha az olacak. Yani aldığınızla harcadığınız kalorinin dengesi eksi olacak. Sadece ve sadece bu şekilde yağlar enerjiye çevrilir ve siz daha düşük bir yağ oranına gelirsiniz. Yani şu egzersizi yaptım, bu yağ yakıyor, şu yağ yakıyor. Hayır, hiçbiri. Tamamen kalori açığı ile ilgili, kalori dengesiyle ilgili. Bunun içerisinde tahmin edeceğiniz gibi hem tabii ki ne hareket ettiğiniz var ama çok daha önemlisi ne yediğiniz var. Çoğu kişi için zayıflamanın temel yöntemi dostlar daha az yemekten geçiyor, daha az kalori almaktan geçiyor ki kalori açığı çıkartabilin. Kalori açığı konusu bol bol bahsediyorum. Videolarda her şeyde bahsediyorum. Şunu da söyleyeyim. Zayıflamak için milyon tane şey yapabilirsiniz. 100.000 tane diyet deneyebilirsiniz. Her türlü zamazingoyu, ıvır zıvırı satın alıp kullanabilirsiniz. Ama kalori açığı yoksa eğer, bakın kalori açığı yoksa diğer yaptığınız her şey hiçbir şey ifade etmez. Çünkü yağ kaybı için kalori açığı şart, zorunluluk. Diğer hiçbir şey zorunluluk değil dostlar. Diğer hiçbir şey zorunluluk değil. Sadece kalori açığı şart. O yüzden zayıflamak istiyorsanız ilk odaklanacağınız şey ne? Kalori açığı çıkartmak, yani daha az yemek. İlk odaklanmanız gereken şey beslenmenizle ilgili kontrolü elinize almak. Sevgiler dostlar.